Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle aklımdaki kişi bakacağım. Yayınıma hoş geldiniz. Bakalım aklımdaki kişinin hayatında bugün neler varmış. Yalnız çok heyecanlı bir aklımızdaki kişi var. Bu hem, hem eril tarafında hem dişil tarafında bence. Her ikisi de çok heyecanlı. Şöyle kartlarımı seçiyorum arkadaşlar. Buraya iki tane verdi. Arkadaşlar kartlarımı açıyorum. Şöyle kupa altılısı, aziz kartı, değnek beşlisi, yıldız kartı, değnek ası, kılıç dokuzlusu, çıkan kartlarımız, denge kartı. Arkadaşlar isterseniz buraları atlayabilirsiniz. İsterseniz benimle birlikte devam edebilirsiniz. Kupa sekizlisi, kılıç şövalyesi, kupa onlusu, kılıç prensi.
Arkadaşlar kupa altılısıyla e, burada aklımızdaki kişi bize bir e, hediye veriyor. Yani kazanmış olduğu hediyeleri bize sunuyor. Bir çiçek sunuyor bize. Yani bir gelecek vaat ediyor burada. Aziz kartı. Aziz kartıyla başarılar elde etmiş. Yani e, kendinden emin bir azizimiz var burada. Başarılar elde etmiş bir aklımızdaki kişi var. E, ve bu aklımızdaki kişi bazı kararlar almış. Ve bu kararları yerine getirmeyi düşünüyor. İstikrarlı bir şekilde. Değnek beşlisi. Değnek beşlisiyle çevrendeki, çevresindeki insanlarla mücadele eden bir aklımızdaki kişi var. Yani bu aklımızdaki kişinin çevresi çok kalabalık. Çevresinde dedikoducu ve haset insanlar var. Kendisini çekemeyen ve dişil çekemeyen. Hem eril çekemeyen hem dişil çekemeyen. Aralarındaki e, ilişkiyi kıskanan insanlar var ve bunlar ayak bağı bir şekildeler. Yıldız kartı. Yıldız kartıyla e, e, yıldız kartıyla aklımızdaki kişiye bize sakin olmamızı söylüyor ve e, biz de kendimizi sakinleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve sakinleşmiş de bir durumdayız tabii ki. Eskisi kadar hırçın değiliz, agresif de değiliz. Aklımızdaki kişinin bize mesajı, yani iç, e, içsel olarak hissettiğim şekilde, içsel olarak hisset, e, hissettiğim kadarıyla bize diyor ki sakin ol. Sakin ol, sessiz ol. Yani e, fazla hırçınlaşma ve karar e, kararlarını doğru al diyor. Değnek ası. Değnek asıyla bize burada bir barış, yani bir zeytin dalı uzatan bir elimiz var. Bir, e, bir aklımızdaki kişi var. Bu eril de olabilir, dişil de olabilir ama genel e, ele bakılırsa bir erkek eli gibi, yani bir eril eli gibi. Bulutların arasından geliyor ve uzaklardan geliyor. Kılıç dokuzlusu. Kılıç dokuzlusu, dokuzlusuyla sırtından vurulmuş olan dedikodularla yoğrulmuş olan, yani arkasından birçok dedikodu yapılmış olan bir aklımızdaki kişi var. Diyor ki uyku uyuyamıyorum diyor. Burada evrenin mesajı ona ve bize uykunu uyu. Yani uykunu alamazsan hayattan da zevk alamazsın. Hiçbir şekilde maddi manevi yükselemezsin de. E, sağlıklı olamazsan sağlıklı da düşünemezsin diyor evrenin mesajı bize buydu. E, uykusunu alan, bence uykusunu alan insan daha sağlıklı oluyor ve e, daha da hayattan zevk alıyor. Uyku uyumadığı zaman e, bütün yani günlük işleri bile aksıyor. Denge kartı. Denge kartıyla e, elindeki suyu o kupadan o kupaya, o kupadan o kupaya bir boşaltan bir aklımızdaki kişi var. Burada melek durumunda. Yani çevresindeki insanları koruyan, kollayan, akrabalarını ve çevresindeki insanı, yani bizi de koruyup kollayan, kanatları